Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Çünkü ben çok iyiyim. Evet sevgili arkadaşlar, size bugün harika bir konuyla geldim. Geç geliyorum ama yani kendim için mazeretim var. Mazeretim var. Asabiyim ben diye buraya bir şarkıda yapıştırırmışım. Güzel olurmuş hakikaten diyerek devam edelim. Sevgili arkadaşlar, formasyon açıklanalı epeyce bir zaman oldu. Yani yaklaşık bir ay kadar zaman hatırlıyorum. Fakat bilgi kirliliği değil aslında ama insanlarımızın okumayışı, yazmayışı, dinlemeyişi, dinlese de dinlemeyişi gibi sebeplerden ötürü anlaşılmayan konular var formasyonla ilgili. Aslında YÖK'ün sitesinde yer alan, yayınladığı en son pedagojik formasyon sistemiyle alakalı gereken belgede her şey yazmakta mevzuatta. Şimdi ben kısaca üzerinden geçeyim. En çok sorulan soruları gördüm. Birkaç YouTuber takip ediyorum ve YouTuber'lar açıklamasına rağmen altına bu şekilde yorumlar geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, 1. Formasyon mezuniyet öncesinde de alınabilir. Ama nasıl? Alt bir tabaka açalım. A. 2. sınıf itibariyle diyelim. B. 3. sınıfta da alınabilir diyelim. Tek tek açıklayalım. C. 4. sınıfta da alınabilir. Yani şu anda 4. sınıfların korkmasına gerek yok. Yani 4. sınıf mezunu seneye, yani 2023-2024 eğitim öğretim yılının bahar döneminde de alarak stajını yaparak tamamlayacak. Burada okey miyiz? Bence okeyiz. 2. Açık öğretim mezunları uzaktan eğitimle mezun olmuş arkadaşlarımız da mezun olduktan sonra tezsiz yüksek lisans, ki bu ücretlidir, veya pedagojik formasyon, yine bu da ücretli bir sistemdir. Belgesi alabiliyorlar kursuna giderek. Tezsiz yüksek lisans adı üzerinde zaten bir yüksek lisans. Onun da bir belgesi mevcut. 3. Arkadaşlar, yani ücret konusunda dediğim gibi mezun olanlar bir ücret ödeyecek. Ama ikinci sınıf itibariyle ikinci senenin birinci döneminden itibaren, yani üçüncü dönem diyoruz ya ona biz 8'lik sistemde. İkinci sınıftan itibaren TTKB'de yer alan herhangi bir öğretmenlik dalına ait olan vatandaş 240 idi zannediyorum AKTS'si. Tam hatırlayamıyorum şimdi. Onu tamamlayarak derslerine ek ders alarak, seçmeli ders deriz ya hep ortaokuldan sonrası için, seçmeli ders olarak alabilecek. Başka yani böyle gördüğüm sorular en önemlisi bunlardı. Mezuniyet şartı sadece AÖF, yani açık öğretim mezunlarında, isterse AUZEF olsun ister AÖF olsun, hiç fark etmiyor. Artı uzaktan öğretimle mezun olacak insanlar için aranıyor. Diğerleri için mezuniyet şartı yok. Diploma notu şartı yok. Diplomanızın arkasında ayrıca formasyon belgesini tamamlamıştır, formasyon derslerini tamamlamıştır ibaresi yer alacak. Diğer arkadaşlara ayrıyeten belge verilecek. Onun dışında formasyon dediğim gibi TTKB'nin sitesine bakarsanız işte ben şunu okuyorum, öğretmen olabilir miyim falan çok sık görmüştüm mesela bazı YouTuber'ların kanallarının altında yorum olarak.
Oradan bakmanız her şey için daha sağlıklıdır. Hem sizi daha böyle sağlıklı bilgilere götürür ki zaten diğer YouTuber'lar da sağlıklı bilgi veriyorlar ama yine de sizler TTKB'yi ziyaret etmeniz durumunda oradaki güncellemeden haberdar olabilirsiniz diyerek bugünkü videomun sonuna geleyim. Formasyon devam ediyor. Özetleyecek olursak artık okurken de alabiliyorsunuz. Mezuniyet şartı sadece uzaktan eğitimi tamamlayanlar ya da işte mezun oldunuz bundan 2 sene önce ama yetişemediniz yani mantıken. Onlar için de geçerli. Kısacası mezuniyet şartları ancak bu şartlarda geçerli. Tabii orada ortalamanız da önem arz edecektir diyerek videomu burada sonlandırıyorum. Sizleri yorumlara ve abone olmaya davet ediyorum. Sevdiklerinizle bu videoyu faydalanmaları açısından paylaşırsanız memnun olurum diyerek sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyoruz.